كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bu amelleri yapan kişi hayırdadır. Allah Celle Celaluhu'nun hayırlı kuludur. Bir, Allah'ın düşmanlarıyla cihad etmek. Arkadaşlar Allah'ın düşmanlarıyla cihad etmekten maksat illa kardeşim kılıcı, kalkanı, topu, tüfeği alıp savaşmak değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir savaş dönüşünde dedi asıl savaşa gidiyoruz. Ya Resulallah daha yeni savaştan geldik. Ne savaşı? Asıl savaş nefisledir, nefisle. Nefisle asıl savaş nefisledir arkadaşlar. Bir savaşta düşmanı kırar geçirirsin. Ama o nefis var ya seni alır, günaha sokar, pisliğe sokar, harama sokar, seni mahveder. Amellerini böyle yıpratır. Bir, Allah'ın düşmanlarıyla cihad etmek. Bir nefis var. İki, şeytanı aleyhilane. Arkadaşlar şeytan, bunu cehennem sohbetinde teferruatla anlatırız, kısa geçiyorum. Şeytan cehennemde arkadaşlar bildiğin halka sesleniş yapacak. Halka, ulusa sesleniş yapacak. Herkesi çağıracak. Bütün cehennemlikleri toplayacak. Ayettir bu ya. Ayet ayet. Ayetin tefsiridir bu. Bütün herkes gelecek. Bütün cehennem ehli. Hepsi gelecek. Şeytanı dinleme. Acaba ne konuşacak diye. Ya kimse de demeyecek lan bizi buraya bu soktu ne işimiz var demeyecek. Bir gidelim bakalım ne diyecek. Belki çıkartır. Hı, çıkartır beklersin. Ne diyecek? Allah'ın vaadi haktır. E sadede gel. E ben de size vaatte bulundum. E ben vaadimden döndüm. Ne haliniz varsa görün diyecek. Evet bunu söyleyecek. Aynen bunu söyleyecek. Zaten insanlar cehennem cayır cayır yanarken bir de ekstra bunu duyunca komple azabın, gazabın içinde yuvarlanacaklar. Allah'ın düşmanıdır şeytan. Bak az önce ne ayet okuduk? Yasin suresi ya beni Adem'e en la ta'budu şeytan. Tapmayın diyor. Bir insan fareye taparsa, ineğe taparsa, eşeğe taparsa, ne her neyse taparsa o ona tapmıyordur. O aslında şeytana tapıyordur. Çünkü onu ona yönlendiren şeytan. Ona kutsal gösterir. Da nasıl ben anlamıyorum. Fareyi nasıl kutsal gösterir, ineği nasıl kutsal gösterir. Ya bir insan gerçekten gerizekalı olması lazım ya. <laughs> Yani hakaret babında konuşmak istemiyorum. Zorluyorlar adamı ya. Ya bir insan fareyi niye tapar kardeşim ya? Nasıl yaparsınız bunu? Nasıl beceriyorlar? Çözemiyorum ya. Hiçbir temizlik yok. Hiçbir bir şey yok sende. Adam farenin işediği, tuvaletini yaptığı şey, pislediği şey alıyor bir de oh yapıyor böyle, oh alıyor. Yüzüne sürüyor, her tarafına sürüyor. Ya leş gibi su çamura dönmüş, çamurdan da geçmiş. Öyle bir renk tabiatta yok yani. Öyle bir pis su. Alıyor her tarafına sürüyor. Ne diyor? Tövbe haşa bu benim tanrım diyor fare.
İneğin altına yatıyor. İnek adamın suratına her türlü pisliği yapıyor. Alıyor sonra oh diyor böyle. Oh diyor böyle rahatlıyor bir de. Rahatlıyor. Feng shui yapıyor adam. <laughs> Lan kurban çadırları duruyor. Alacaksın onları. Yuvarlayacağım bizim burada kurban çadırlarında. <laughs> Al ne hal varsa yani pis herifler. Vallahi ya. Adama mesela biz şimdi çoğu insanlar rahatsız oluyor. Mesela hayvan kokusundan geçen adam hemen camları kapatıyor değil mi? Kapat kapat diyor. Şey koku içeri girmesin. Ondan ne yapıyor mesela? Aç diyor baba camı mama aç komple aç diyor. Adamın oda parfümü tezek. Öyle kardeşim işte bak rezilliği görüyor musun? İslam'ın güzelliğine bak. Güzel koku sürmek sünnettir. Onlarda tezek sürmek var. İslam'ın güzelliği bu. Vallahi sırf şu yüzden bile adamın imanı böyle kavileşir ya. Sırf şundan sebep yani. Neyse. Lan nereden <laughs> nereye geldik ya? İki. Yaz günü oruç tutmak. Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki en sevdiğim şey kışın buz gibi suda abdest almak. Yazın diyor o kırk elli derece sıcakta oruç tutmak. Bizim tam tersi. Hiç sevmiyoruz be kardeşim ya. Adam kombi suyunu ısıtana kadar suyu boşaltıyor. Evet. Kombi hani biliyorsunuz kombiler de bazen geç ısıtır suyu. Açıyor böyle bekliyor bekliyor. Ne yapacaksın? Abdest alacağım diyor. Niye? Isınmasını bekliyorum. Sen zaten bir gusüllük su boşalttın oraya. Ne oldu? Haram. Sen sevap işleyeceğim diye haram işledin. Böyle bir şey var mı? Yok. Yaz günü oruç tutmak. Allah Celle Celaluhu hayırlı kullarının işidir. Yazın on yedi saat oruç kardeşim kim tutacak şimdi diyor. Yazın diyor Allah Allah ne yapsak diyor. Nasıl yapsak? Tutamıyorum ben diyor hocam. Tutamıyorum. Ne yapayım? Ağlayacak neredeyse ya. La ağlayınca ben sana tövbe aşağı fetva mı vereceğim tut diye. Tutamıyorum ne yapayım dayanamıyorum. Peki on yedi saat oruç tutup ölen var mı diyorum. Yok diyor. E sen ölür müsün? Ölmem. Ya niye tutmuyorsun? İşte tutamıyorum bilmiyorum. İşte o nasip meselesi arkadaşlar. Bir tane sapık çıktı geçen gün. Ramazan'ı diyor Eylül'e sabitleyelim zamanı geldi artık diyor yani. Hani artık önceden şey acaba yapsak mı? Hani Eylül'e sabitlesek mi? Ne bu sömestr tatili mi? Ne bu ya? Annem bunu söylüyor adam. Artık hani yapalım şunu diyor ya. Şu diyor, kış yapalım kardeşim diyor. Geçen bir tane röportaj yaptı ya. Hatta Ocak dedi Ocak. Heh, bu yeni çıktı bu yeni daha. Yeni fetva çıktı. Vatikan'dan çıkmadı ha. Bir tane ilahiyatçı hocadan çıktı bu. Diyor biz bu Ramazan diyor ocağı sabitleyelim diyor. Millet diyor rahat rahat oruç tutsun kardeşim diyor ya. Bu ne diyor kardeşim ya? <laughs> Allah Allah. Milleti niye zora sokuyorsunuz kardeşim ya? Bunlar da Müslüman işte. Bunlar da piyasada Müslümanız hocayız diye geziniyor. Üç. Musibete sabrı cemil göstermek. Kim benim kazama, kaderime rıza göstermezse diyor Allah Celle Celaluhu benim göklerimin altından çıksın, gitsin kendine başka bir Allah bulsun diyor. Bak bakayım bulabiliyor musun? Evet. Evet Müslüman sana söylüyorum. Kim benim kazama kaderime rıza göstermezse, isyan ederse diyor Allah Celle Celaluhu. Gitsin başka kendine bir Rab arasın bulsun diyor. Bulsun kendine bir Allah diyor. Bulabilir misin? Git bak bakayım. Git bulabilecek misin? Haşa ve kella. E ne isyan ediyorsun?
Her şeye isyan, her şeye küfür. Beni mi buldu, bilmem ne mi oldu, Allah belasını versin. Şerefsiz, ahlaksız, namus teker patladı, bilmem ne oldu. Ya arkadaş ne oluyor ya? Bir sabret be kardeşim ya. Musibetlere sabredeceksin. Asıl sabır budur da sevaba dönüşüyor. Bütün şeyler sevaba dönüşüyor. Bütün sıkıntıların, günahların siliyor. Sevaba dönüşüyor. Merteben yükseliyor. Daha ne istiyorsun be kardeşim ya? Beni mi buldu kardeşim? Niye benim çocuğum öldü? Niye benim anam öldü? E, anan yüz yaşında ne yapacak mübarek adam? Geçen bir tanesi yüz on yaşına gelmiş hala diyor. O, tövbe estağfurullah. Neler neler ya. Ya arkadaş illaki olacak. Ölüm gelecek. Ölüm haktır. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam geçti bu dünyadan. Sen ben mi gitmeyeceğiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi çocuklarını elleriyle toprağa gömdü. Sana ne oluyor ya? Allah Allah. Ne bu isyan? En ufak bir şeyde benim buldu kardeşim. Bu ne ya? Allah Allah, böyle iş mi olur ya? Tövbe haşa diyor ki bir de bu nasıl Allah diyor ya. Tövbe haşa bekella. Yani isyanda belada son noktaya vuruyor bizimkiler. Ondan sonra dört, haklı olduğu halde tartışmayı bırakmak. Haklı olduğu halde bizimkiler haklıysa daha fazla üstüne gidiyor. Arkadaş tamam haklısın sus. Ya haklıysan susunca olay bitiyor zaten. Çok basit. Çok basit. Bizimkiler yani kavga olsun da tartışma olsun da aman ya Rabbi. Ya bunun hatta şeylerini videolarını yapıyorlar ya. Bunu karı kocada yapıyorlar en çok. Kadın diyor ki biz seninle niye kavga etmiyoruz diyor. Beni aldatıyor musun diyor. Lan mübarek niye aldatayım ben seni? Hayır diyor sende bir şey var diyor. Sen ben diyor kavga etmiyorsun iki gündür. Kesin beni aldatıyorsun. Lan sapık mısın sen? Ne aldatacağım seni? Ya ne güzel daha neyse kavga etmiyoruz da. Bak kavga etmiyoruz mis gibi. Oh lokum gibi. Ne güzel geçiniyoruz. Yok diyor. Kesin diyor hayatında başka bir kadın var. Niye? Çünkü benimle kavga etmiyorsun. Bazı böyle sadist sapıklar var biliyor musun? İlla ki bir sıkıntı istiyor. İlla ki bela, musibet istiyor. Ne diyor? Haklı olduğu halde tartışmayı bırakmak. Ondan sonra beş. Bulutlu günde namazı erken kılmak. Şimdi bu aslında günümüz için çok da şey değil. Hani şöyle anlamak lazım. Bulutlu günde o zamanlar işte tam saat olmadığı için ne var mesela? Bulut güneşin nerede olduğu belli mi? Belli değil. O zamanlar neye göre namaz kılıyordu? Güneşin hareketlerine göre değil mi? Şey olmaz. Şimdi herkesin saati var, telefon var, alarm var. Herkes saati biliyor. Herkes programını kurmuş. Ezana beş dakika kala, on dakika kala. Her yerde zaten cami var, ezan var, duyuluyor. Ve buradaki maksat şudur. Aslında şöyle bir şey de var işin esasında. Namazı erken kılmaktan maksat şudur. Vaktinde kılmak. Allah Celle Celaluhu'nun en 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 sevdiği amel vaktinde kılınan namaz. Niye? Seni yaradan çağırdı, anında geldin.
Seni yaradan çağırdı, anında geldin. Müdürün, patronun bilmem neyin çağırdı. Hani anında gidiyorsun, adamın nasıl hoşuna gidiyor. Helal olsun hemen geldi. O da ne diyor? Hemen gideyim patronuna, yalakalık olsun kardeşim beni sevsin. Hemen gideyim, ışınlanayım gerekirse. Hemen gidersen Allah Celle Celal seni en çok seviyor. Altı, kış günleri abdesti güzel almak. Kaynak Beyhaki. Kış günleri abdesti güzel almaktan maksat şudur. İyice böyle, iyice ovalayacaksın. Evet, iyice ovalayacaksın. Adam, ha, ne oluyor? Sanki elektrik çarpıyor. Dokunuyor böyle. Alıyor böyle suyu. <laughs> Ne yapıyorsun? Pudra mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sahneye mi çıkacaksın? Alıyor böyle suyu. Oh. Abdest. Lan mübarek su yok baba. Kolları böyle alıyor. Meshedecek utanmasa. Alıyor böyle <laughs> mübarek adam öyle abdest mi olur? O buz gibi suda gerçekten bak şunu söyleyeyim. Hakikaten niyet var ya niyet. Adamı her şey getirir. Bismillah da gir. Böyle var ya böyle ovaladıkça ısınırsın. Hiç merak etme. Hiç merak etme. Isınırsın böyle yap. Aralara böyle iyice ilerle. Burnuna çek böyle. Fazla da çekmeyin. Böyle kafa yapar sonra. Çek korkma ya. Ağzını al çalkala ya. Hiç korkma. Yüzünü yıka böyle. Oh de şapur şupur. Böyle vura vura yıka. Vura vura yıka. Hiç çekinme. Anında dökülüyor günahlar. Anında patır kütür. Günah münah hiçbir şey kalmıyor. İyice sıvazla kullan. Oo. Adam ayağını böyle uzaktan tutuyor bir de. <laughs> Kendini geri çekiyor. Ayağını da uzaktan tutuyor böyle. Ne yapıyor? Parmak aralarına su girdi mi? Yok. Topuklar falan iyice ovalandı mı? Yok. E nasıl olacak bu iş? Arkadaşlar, hayırsız iş yapmayalım. Kış günlerinde abdesti güzel alalım ki Rabbimiz Celle Celaluhu'nun hayırlı kullarından olalım. Yoksa bizden hiçbir cacık olmaz. Evet. İşin Bağcılar versiyonu budur. <laughs> Bizden bir cacık olmaz arkadaş. Olacaksak adam gibi Müslüman olalım. Delikanlı olalım arkadaş. Delikanlı. Müslüman adam delikanlıdır. Bizim delikanlı kavgalarda çekiyor. Ey lan doğrarım keserim hayırdır lan. Çağırın oradan beş kişi döner bıçakla. Ne oluyor ya? Meydan muharebesi var. Ne var ya? Mevzu yaptın. Ne oldu? Sen vurdun o vurdu. Ne oldu yani? Biriniz mezara biriniz hapse. Ne oldu? Asıl meydan muharebesi nefsinle. Gel lan buraya diyeceksin şerefsiz seni. Nefsini alacaksın aşağı indireceksin. Konuşma lan. Öğlenin son sünneti. Dört rekat kılacağım lan. Karışma. Evvabin altı kılacağım lan. Teheccüd elli kılacağım. elli kılan var mı? <laughs> Yok. İşte delikanlı budur. Gerçek delikanlı budur. Şeytana kafa tutacak. Hayırdır lan ne ayaksın sen? Dur, dur iki dakika bekle lan orada. Bekle diyeceksin. Ee, bekle elli rekat kılacağım. O da çatlayacak orada. Allahu Ekber. Bir de uzun uzun ha. elli derken kardeşim siz de Kevser İhlas'la kılmayın yani. Gerçi iki kılan varsa gelsin öpeyim de <laughs> elli nerede? Fazla mı uçtuk?
Normal namazı kılan bulursak zaten elini öpüyoruz artık. Beşini kılanı, beşini vaktinde kılanı bulunca keşif, keramet sahibi, takva. Oo diyoruz baba evliyaullah ya maşallah adam beş vakit namazı camide kılmış. Helal olsun be sana. Bu sıradan avam bir Müslümanın işidir ha. Beş vakit namazı camide kılmak aslında normal şartlarda, normal İslami hükümde de avam birisinin amelidir. Sıradan. Ama işte maalesef şu anda ahvaller sıkıntı.